Bak mesela Osmanlı ta- takip ediyordu bu işleri. Mesela bir örnek vereyim. Her ikisi de halife olmasına rağmen bildiğim kadarıyla e, İsmet Garibullah <clears throat> İsmet Garibullah tekkesinin başına Osmanlı makamları Meclisi Meşayih Mustafa Hakkı Efendi'yi atıyor. Fakat oradaki dervişler Mustafa Hakkı Efendi'yi istemiyorlar. Onun yerine Ali Haydar Efendi de ısrarcı oluyorlar ve Ali Haydar Efendi atanıyor bu defa. Ee, yani bu atamalarda Meclisi Meşayih'in etkisi vardı. İcazetleri kontrol ediyordu. Ve şeye dair sorular soruyorlardı ekseriyetle. Şeriate dair. Yani sen bu dinin genel hükümlerini biliyor musun soruları soruluyordu. Bir noktada bunlar kendi kendilerine kaldılar bence. O yüzden bu kadar, evet. Herkes kafasına göre davranmaya başladığı için bu noktaya geldi bu işler. Yani şöyle bir şey vardır. Yasal süreçler, yasal süreçler her zaman sizin tasarladığınız gibi olmaz. Mesela bin dokuz yüz yirmi beşte altı yüz yetmiş yedi sayılı kanun, altı yüz yetmiş yedi sayılı kanunda bunların hepsinin kapatıldığı düşünülüyordu. Ben kapattım bunları, yok artık da bitti. O öyle mi oluyormuş? Oldu mu sizce yani şimdi mesela? Kapandı mı bunlar? Yani bu böyle böyle çözülmez bu iş yani. Bu iş sosyolojiyle çözülebilecek bir şey. Yani o kanun hiç çıkmasaydı, o denetim devam etseydi mesela, kendi kendine de çoğu kaybolurdu yine. Yani dolayısıyla o sosyoloji meselesi çok önemli bir şeydir. Yasa koyucu iseniz. Merdiven altına iniyorlar her şeyin başında dediğin gibi yani. Şu an hiçbirisini kontrol edemezsin. Herkes kendi başına ve kim kimin üstünlüğünü kabul edecek falan yani. Artık tamamen çığırından çıkmış bir şey bu. Tamamen çığırından çıkmış bir olaydır. Yani bunu böyle alıp da kontrol etmeniz falan mümkün değil yani. Çünkü şu var, bir de bu yapılar toplumdaki devletle arası açık grupların, işte ne bileyim insan kitlelerinin bazı ihtiyaçlarını da karşıladıkları için böyle büyüdüler. Yani cemaat dediğimiz olgu böyle bir olgu. Hani yurt sağlayamıyor, yurdunu getiriyor. İşte bunlar diyor bizim çocuklarımızı dinsiz edecekler. Bunlar üniversitelerin hali şudur budur. Aa bak dini eğitimle karışık veriyorum falan. Yani bütün bunları e, aslında bu yasak en çok böyle şeylere yaramıştır. Ve geleneksel tarikatlar yapılarını kaybederek cemaatlere dönüşmüşlerdir. Yani dönüştürer yani. Bunların hiçbirisi şey değil yani.
Çok istisna. İşte bak o çoğu on seneye kadar Kur'an okunmuyor, biz olmasak propagandasıyla büyüdü. Evet ya, oraya geldi iş. Yani devlet şöyle bir şey yapmak istedi aslında o dönemde. Yani ben bir bu dinin bu dinin e, Hanefi, Kitabi ve e, yeni Türkiye'ye uyumlu bir versiyonunu ikame edeyim. Bu versiyon harici her şeyi de dışarıda bırakayım. Her şeyi de dışarıda bırakayım. Tamam, gü- güzel bir proje diyelim. Yani bunun için mesela altı yüz yetmiş yedi sayılı kanunda dedeler, işte babalar vesaireler şeyler de buna girer. Yani Alevi ocakları da, Sünni tekkeleri de, işte her türlü tasavvufi çevrede falandır filandır ve medreselerde bu süreçte kapatıldı. Tırnak içinde söylüyorum, kapatıldı. Bu yorumu ikame etmek istediği için, yani böyle bir e, yapıyı ikame etmek istediği için. Ama ne oldu? Merkezde, merkezde devletin gözetimi altında bulunabilecek olan yerlerdeki yapılar, yerlerdeki yapılar ya bu bir yasaktır, bu bir emirdir, biz buna uyalım deyip tekkelerin kapısına kilidi vurdular. Ya evlerinde devam ettiler ya da hiç devam etmediler. İşi tamamen bitirdiler. Ama taşrada olanlar ne yaptı? Bakın mesela bugün konuştuğumuz cemaat yapılarının hepsi taşra kökenlidir. Hemen hepsi diyelim en azından. Söz gelimi mesela Güneydoğu'daki medrese ve seydalar sistemi, işte meleler, seydalar sistemi devletin yokluğu arazisinde büyümüş. Artı bir şey daha ekleyelim onun yanına. Mesela Mahmud Efendi'de, Cübbeli'de vesairede Karadeniz odaklı. Mesela medreseler Karadeniz'de yaşamıştır. Anlatabiliyor muyum? Medreseler bu şekilde yaşadı. Tekkeler nasıl yaşadı? Onlar da işte bir kısmı böyle yer altına inerek, bir kısmı şekil değiştirerek, vakıf, dernek vesaire dönüşerek oldu. Ama asıl darbe şehirdeki yapılara vurulmuş oldu. Ki bu yapılar bakmayın yani yeni cumhuriyete de yeni cumhuriyete de uyum sağlayabilirlerdi. Hatta buna bir e, dinamo da olabilirlerdi. Yani diğer dindar çevrelerin de cumhuriyetle uyumlu bir, bir şekilde e, var olabilmelerinin bir yolu olabilirlerdi. Çünkü bunlar okumuş, yazmış, işte şehirli, kendince zevkleri olan falan adamlar. Yani ve bunlar Cumhuriyet'in kurucu kadroları içindeler. Mesela Yahya Talip Kargı, Meclis Başkanı, e, Sinani Şeyhi, Abdülhalim Çelebi, meclis zabıtlarını falan tutuyor. Mecliste Konya'da bulunuyor falan filan. Ee, Konya mebusu. E, Mevlevi Çelebisi. Yine efendim Türk Dil Kurumu'nun başında Veled Çelebi var. Hamdullah Suphi Tanrıöver kendisi bizzat şey olmasa da, derviş olmasa da akrabaları itibariyle cerrahiliğe yakındır. Hasan Ali Yücel Mevlevi'dir. Elmallah Hamdi Yazır Şabani'dir. Ondan sonra e, gibi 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 yine Kurtuluş Savaşı içerisinde Milli Mücadele Mimmim grubunun içerisinde mesela Kuzguncuk Mimmim grubunun e, elebaşlarından diyeyim, yani Milli Mücadele grubunun elebaşlarından biri Ali Nutki Baba'dır, Bektaşi. Eyüp'te Kadiri Şeyhi Saadettin Efendi ve oğlu Nazmi Ceylan'dır. Ondan sonra gibi Özbekler Tekkesi, mesela İsmet Paşa Özbekler Tekkesi vasıtasıyla Anadolu'ya kaçmıştır. Halide Edipler, şunlar bunlar. Ee, yine ekleyelim. Ondan sonra Fevzi Paşa Küçük Hüseyin Efendi'nin Küçük Hüseyin Efendi'nin sohbetlerine sık giden bir insandır. Ben şimdi yeni kitapta Fevzi Paşa'nın tarikat nispetiyle alakalı detaylı şeyler yazdım. O da çıkacak. Ama mesela Pertev Demirhan Paşa e, ki askeri okullar müfettişiydi. Rus Japon Harbi'ni tetkik etmiş. Buna ilişkin bir rapor yazmıştı. O da çok tutulmuştu. E, çok önemli bir isimdi Pertev Demirhan Paşa. Pertev Demirhan Paşa Küçük Hüseyin Efendi'yi kucağında taşıyacak kadar ona yakın biriydi. Yine Atatürk'ün e, İttihat Terakki yeminini ettiği ev Hakkı Baha Pars Bey'in eviydi. Hakkı Baha Pars Bey, e, Şeyh Bahattin Pars Efendi'nin Bursa'daki Karaşeyh tekkesinin ondan sonra şeyhinin oğluydu. Yine bir artı ekleyelim. Muhittin Ensari'nin ismi geçti. Muhittin Baba e, İstiklal Harbi madalyalı bir askerdi falan filan falan. Yani Fevzi Paşa zaten Mustafa Nuri Efendi'nin olması lazım. Küçük Hüseyin Efendi'nin şeyhinin hemen yanında kabri. Dolayısıyla yani anlatılan hikaye öyle değil o. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bu hikayede ne oldu? Bunlar, bunlar İrab'da mahalli kalmadı. Bunlar silindi. Taşra'daki yapılar ayakta kalabildi ve esas itibariyle Nakşilik ayakta kalabildi. Yani bu sayede bak, ha, ben size daha örnek sayayım. Hafız Saadettin Kaynak Türkçe ezan okuyor. Hafız Saadettin Kaynak. Ne oldu abi şeyde? E, Türkçe ezan meselesinde Türkçe hutbe okuyan o küçük, o da Küçük Hüseyin Efendi'ye giderdi. Hafız Yaşar Sadi Şehzadesiydi. Ee, bunun gibi daha çok şey sayarız yani. Hafız Yaşar Riyaset-i Cumhur Saz Heyeti'nin başındaki adam. Yani daha buna münasip çok şey sayarız. Parsların mı karizmatik soyadı var? Evet, Pars Bey'den geliyor onlar. bin beş yüzlerde yaşamış olması lazım. Bir bey var Pars Bey adında, onun torunları. Orhan Veli'de yok ama Oktay Rıfat'ta var. Oktay Rıfat'ın babası Samih Rıfat e, şeydi.
Ah, Bektaşi'ydi. Ütopya'ya geleceğim. En sonuna doğru anlatacağım. Sonra mesela yine şeyi söyleyeyim size. Suud Kemal Yetkin'in babası Şeyh Saffet Efendi. Falan falan falan. Yani daha böyle yüzlerce isim sayarız. Aziz Nesin'in bile babası Rıfai halifesidir yani. Hani Çetin Altan'ın dedesi Kırk Anahtarlı Mustafa Efendi'dir. Ya bunları ben şimdi yeni kitapta bunların çoğu var. Onları göreceksiniz. Yusuf Fahir Baba sayılmış. Evet. Yani yine mesela bu çevreler Talat Paşa da Bektaşi'ydi mesela. Talat Paşa da Bektaşi'ydi. Yani bunlar önemli. Dolayısıyla, dolayısıyla bu çevrelerin Cumhuriyet'le de büyük bir problemi yoktu. Hatta size Hayrullah Taceddin Efendi'nin Çarşamba Rıfai Tekkesi Şeyh'inin e, İsmet Paşa'ya ve Atatürk'e yazdığı methiyeleri getireyim, okuyalım. Dolayısıyla bunlar yani bu yeni düzenle problemleri olan insanlar değillerdi. Bir şekilde uyum sağlarlardı. Ve kendi tasavvufi neşelerinde yaşatırlardı. Ama bunları tıraşladık. Geriye elimizde bu kaldı. Yapacak bir şey yok. Yani yani ee, ne ektiysen onu biçiyorsun gibi bir şey. Yani aksül amel bazı şeylerde. Yanlış bu. Yani orada politikada bir hata yapıldı. Ve o şey oluyor yani. O geri dönüyor şu anda. Ha, cemaatleşme başladı. Cemaatleşme özellikle Nurcularla gündeme gelen bir olaydı. Ama şunu da söyleyeyim. Nakşibendiliğin de içerisinde bir cemaatleşme şeyi var. Bir cemaatleşme temayülü var. O da şey. Bir de cemaatleşme yapısı içerisinde Nakşiliğin özelliği şu. Çok pratik bir şey. Yani zikri mesela sesli değil, duyulmuyor. Anladın mı? Hızlı yayılabiliyor. O açıdan falan öyle avantajları da olduğu için Nakşilik tuttu. Hocam uyum sağlaması ileride o gücü kendi lehlerine kullanmayacaklarını garantiler mi? Ya şimdi şöyle arkadaşlar, şimdi böyle de bir şey var. Bunlar işte güç alırlar, kendi lehlerine kullanırlar. Ya bunlar illaki yüz binlerce insana hitap, et, hitap etmek zorunda değiller. Hitap etmek zorunda değiller. Ki zaten bu hep azınlık kalmıştır. Yani bu Berk Bey'in sorusuna da cevap olacak. Hep azınlık kalmıştır. Bunların muhipleri vardır. Bu çevrelere gidip gelen insanlar vardır. Ama gerçekten mürit dediğimiz işte o çekirdek kadrodaki kitle hep böyle kısıtlıdır. Az kişidir, yüz kişidir, yüz elli kişidir. Yani öyle çok yüz binler olmamıştır. Yüz binler hiçbir zaman olmamıştır. Dolayısıyla bunların böyle siyasete atılması falan filan yani çok olacak işler değildi onlar. Çok olacak işler değildi onlar. Ha ama şu olur. Mesela Şeyh Said olayında olduğu gibi falan bir olaylar olur. Ama bunlar çok istisnai şeyler. Yani Anlatabiliyor muyum? Yüzde doksan dokuzu da öbür tarafta kalır hikayenin. Çünkü bunlar irili ufaklı şeyler ve bunlar şöyle söyleyeyim. E, uyum sağlamanın da ötesinde bir kültür ortamı yaratan insanlar. Benim söylediğim insanlar. Ama ne oldu işte siz burayı tıraşlayınca tersine bir şey, Tiryakioğlu'nun söylediği gibi bunlar kapatıldıktan sonra nüfuslar artmış. Etki tepki olmuş. Bitmesin diye daha fazla adam toplanmış. Ha şunu söyleyeyim tabii. Bunlar da adam toplamak gibi bir şey yoktu eskisinde. Adam toplanmazdı. Birileri çağrılmazdı. Hiçbir tekke binasında eskilerde minare yoktur. Ee, çoğunda diyelim. Davet yoktur. Gel buraya bağlan, çok iyi olur, seni cennete götürür falan böyle şeyler yoktu. Ama neye dönüştü işte? Kalabalık olduğu için insanlar, kalabalıklaşmak bir güç olduğu için, bir arada durmanın verdiği bir güç olduğu için devir iman kurtarma devri, her gelen gelsin buraya döndü iş. İnsanlar eşiklerde bekliyorlardı. Aylarca, haftalarca eşikte beni kabul ederler mi acaba falan. Ha şunu da söyleyeyim, yine bu saydığımız Karadeniz ve Güneydoğu'daki aşiret yapılarıyla da bunlar meçlendi, entegre oldu. Şimdi dolayısıyla bunları böyle değerlendirmek lazım. Sosyoloji, meselenin sosyolojisini anlamak lazım. Yani, yani Nurculara göre Nurcuların silsilesi milsilesi hiçbir şekilde yoktur. Yani Nurculuk tamamen e, Said Nursi'nin ve şeyidir. Kendi görüşleri etrafında toplanan insanların bir oluşturduğu modern bir yapıdır. Modern bir yapıdır. Ha bu, şunu da söyleyeyim. Bugün tarikat denilen veya cemaat denilen yapılar da modern yapılardır. Hiç yani kandırmasınlar kimse. Yani şeylere benzer. Yani bu Amerika'da falan benzerlerini görürsünüz böyle şeylerin. İşte okulu var, hastanesi var. Hayır, hiçbir tarikattan icazet yok. Hiçbir tarikattan şey yok. Hiçbirinden yok. Yok yani. Olacak diye bir kayda da yok yani. Yok. Adamın yok. Dış desteği ve etkisi nasıl değerlendirebilir? Ya mutlaka şöyle bir şey vardır. Yani siz mesela biz burada bizim işte Lex Historia sevenler olarak bin kişi olalım. Mutlaka içimize birileri girer. Finansa, ha, biz bin kişi olalım abi. Bin kişi olalım, tamam mı? Bin kişi olsak mutlaka biri içimize girer. Milyon kişi olursak herkes girer. Şimdi dolayısıyla mutlaka birileri bunları kullanmak istemiştir. Bunlar vasıtasıyla bir şeyler yapmak istemiştir. Bunların bazıları bunlara alet olmuştur. Çünkü netice itibariyle şimdi bak, yani şeyleri karıştırmamak lazım. Bir de bu insanların psikolojisine, şimdi sosyolojiden bahsediyoruz, biraz da psikolojiden bahsedelim. Bu insanların psikolojisini de biraz anlam, anlayalım. Yani bu insanların motivasyonlarını anlayalım her şeyin başında. Bu bir sorunsa ve bunu çözmek istiyorsak.
Bunu anlamamız lazım. Bu insanlar niçin bir araya geliyorlar? Yani herkes sadece dolandırıcı olduğu için, birilerini tokatlamak için, para kazanmak için bir cemaat oluşturmuyor aslında. Fakat zamanla böyle bir e, pozisyon elde edince bu istismar ediliyor. Yani mesela Süleyman Hilmi Turan Efendi'nin diyelim gayet samimane hislerle insanları etrafında toplamış olabilir. Ama işte sonra ne olacak? Yani sonra ne olacak? Bu bir makine, bu kuruldu. Sonra sadece kendisini yaşatmaya odaklanmış bir makineye dönüşüyor. Anlatabiliyor muyum? O makineyi de kapatıp gidemiyorsun haliyle. Yani bu kadar da şey yapılmış, masraf edilmiş. Bu kadar da şey olmuş yani. Şimdi dolayısıyla o tarafını da görmek lazım işin. Ve ve bir saniye ha. Burada da finansal destek asıl bütün ya bu büyük çaplı cemaatlere finansal destekler Anadolu'nun kendisinden geldi. Yani Anadolu'da sermaye birikimi esnaflar vasıtasıyla buralarda yapıldı. Burada da maalesef malum terör örgütünün iyi kötü bir şeyi oldu. Örnekliği oldu. Bazı modeller bakımından. Aa, bu modeller işliyor falan gibilerinden. O da oldu. Onlar da insanlar kullandılar yani. Aa bak bu okul açmak iyi bir şeymiş. Böyle radyo açmak iyi bir şeymiş falan gibi. Geleneklere uyma konusunda sıralama yapsak. Ya bunlar çok doğru şeyler değil. Ben onu girmem oraya yani. Hristiyanlıkta neden tarikat yok? Var. Çok var. Yani tarikat değil ama onlar. Yani onlara cult demek daha doğru. Veyahut order demek daha doğru. Çünkü onlar yani irili ufaklı Katolikliğin içerisinde yapılar vardır. Ha birbirlerini de çok reddedeni de bulunur, reddetmeyeni de bulunur. Onu biraz şey yapmayalım. Yani vardır. Hristiyanlık içerisinde de vardır. Hala Amerika'da neler neler var dediğiniz gibi. <laughs> Top on best tarikat videosu geliyor benim. Ama böyle şeyler geliyor arkadaşlar. Ben kimseye şuraya gidin buraya gidin demem. Kimsenin vebalini de almam. Kimseye kefil de olmam. Herkes baksın işine. Dindar bir insansanız yiyin aşınızı, kılın beşinizi. Yatın aşağı. Bakın keyfinize. Evet. Güncel ortamda denetim sağlanması sağlayacak mekanizmalar nasıl kurulabilir? Malum yok etme projesi. Denetimsiz ortamda kötü tarihi, iyi tarihi kovuyor, öldürüyor. Ee, evet. Bence şöyle bir şey olmalı. Dini yapılara bir kısıtlama getirilmeli. Yani şöyle bir kısıtlamadan bahsediyorum. Sizin ticaretle, efendim, ticari vasıtalarla işiniz olmamalı. Vakıf, tek bir vakıf ve o merkez etrafında toplanmalısınız. Biz yani sizi buraya kaydediyoruz. İsmail Ağa mı? İsmail Ağa bilmem ne vakfı.
Ee, İsmail Ağa bilmem ne vakfı diye bir vakıf kurulacak abi. O vakfın bütün gelirleri giderleri devlet tarafından çok sıkı takip edilecek. Ve onun ve onun e, vakıf faaliyeti haricindeki e, aksiyonları da engellenecek. Sen ne yapmak istiyorsun? Ben medrese açmak, çocuk okutmak istiyorum. Tamam, onunla ilgili çalışacaksın. Bitti. Başka bir şey yok. Şey denetleyemez. Bu adam hak tarikat mıdır? Şu mudur? Bu, ya bunları yapamazsınız arkadaşlar. Böyle bir şey bu devirde mümkün değil yani. Mümkün değil. Sadece bunların hukuki olarak nerede durmaları gerektiğini e, tayin etmek gerekir. Yani şimdi mesela X şirket var, Y şirket var, Z şirket var, Q şirket var, tamam mı? Bunların hepsi aslında adı konmadan tek bir yere bağlı bir sistem, bir e, aura. Bu aurayı siz kontrol altına alabiliyor olmanız lazım devlet olarak. Bunu bir şekilde kontrol altına alabiliyorsanız problem yoktur. Ya da bunu artık istihbari olarak mı artık devlet bilecek nedir? Bu, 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 bu firmalar bununla alakalıdır vesaire olacak. Bir ikinci şey şu olabilir. Mensubiyetler kayıt altına alınsın o zaman. Kimin nerede ilişkisi var, kimin nereyle ilişkisi var bilinsin falan yani. O da bir ihtimal de. O da biraz zor bir şey. Ama bu dediğim, ilk dediğim biraz mantıklı. Yani bir merkezden idaresi sağlansın ve bu dev-, devlet de ciddi bir biçimde bunu takip etsin. Takip etsin. Ne iş yapıyor bu adamlar? Ne alırlar? Ne satarlar? Yani bu ciddiyet meselesidir. E, gayet yaparsınız yani. Şey değil. Ya, faaliyet alanlarını iyi belirlemek lazım. Yaptırmasın abi. Yani memuriyetini yakmaktan korkan adamın, düşünsenize yani adam nefis terbiyesi için gelmiş, memuriyetini yakmaktan korkuyor. Böyle bir saçmalık olur mu? Bu bir tarikatsa tabii. Sosyolojisini pek atlamamak gerekiyor. Sonra ne oldu anlayamadan güçlenmiş bulunuyoruz toplumun tabii. E tabii canım ya, anlamak lazım abicim. Bunu bak sevsen de sevmesen de, şirk de desen, saçmalık da desen, bunların ne olduğunu anlaman lazım kardeşim. Ve bunu da böyle basit, işte bunlar bizim işte dibimizi oymak için yapılmış, yurt dışından gelmiş falan. Ya baba bu saçmalıkları geç. Ya bu zırvalarla bir yere varamazsın yani. Bu zırvalarla bir yere varamaz. Varamadığında zaten avel gibi bakıyorsun olan bir tane yani. Her şey senin dışında gerçekleşiyor ya bu memlekette. Farkında değil misin yani? Ha ben mesela artık üzülüyorum da bunu, anladın mı? Hani Türkiye'de seküler diyelim kesimin bu çaresizliği beni artık üzüyor yani.
Ya kardeşim her şey senin dışında gerçekleşiyor. Yani böyle bir ülke hayal edebiliyor musun? Ne olduğunu dahi anlayamıyorsun. Ya şimdi mesela bir olaylar oluyor, tamam mı? Ben bu İslami camiada bu olaylar mesela iyi takip ediliyordur şu anda. Cübbeli onu dedi, bu bunu dedi. Duydun mu şöyle olmuş, böyle olmuş falan. Hiçbir şeyini anlamıyorsun yani. Tamamen gibberish geliyordur muhtemelen kelimeler sana yani. İşte bunlar mal, bunlar aptal falan filan hani. Ya bu, bu, bu kadar basit şeyler değil. Yani insanlar aptal oldukları için, salak oldukları için ya da işte kandırılmak için ya da kandırmak için yapmıyorlar bazı şeyler. Ama hayat çok daha kompleks, çok daha girift. Yani basit böyle şeylerle, dikotomilerle bizi iyiyiz demek için insanları bir tarafa atarak bu olayları anlayamazsın kolay kolay. Anlayamazsın yani. Ha mesela evet. Bir de aynı şeyde bir de şey vardır. Yunus Emre, Hacı Bektaş. Ondan sonra Hazreti Mevlana falan. Baba bunlar neciydi ya? <laughs> Ahmet Yesevi'miz falan. Yani bunlar neciydi abi? Bunların hepsi şey tarikatçı. Yani falan. Evet bu işte böyle. Her zaman konuştuğumuz şeyler. Yani ülkemizi tanıyacağız, bileceğiz. Ben valla çok meraklıyım. Süryani'sini de araştırıyorum. Nusayri'sini de araştırıyorum. Yezidisini de araştırıyorum. Yani niye araştırmayayım abi? Kendi memleketim ya.